Allah, alemlerin Rabbi Allah elbette eksiklikten uzaktır. Elbette ki onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Hamdolsun yerden ve gökten bütün nimetleri üzerimize açtıkça açandır. Evet, sizi Allah'ın izniyle uyarıyorum. Şeytanın safındasınız. Bu gidişiniz sizin sonu cehennem. Sizi uyarıyorum. Allah'ın size rahmet etmesi için gönderdiği Resulüne itaat edin. Size rahmet olması için gönderdiği Resulüne itaat edin. Sizi uyarıyorum, siz bilirsiniz. Yaratan Allah'ın, yaratıcınızın emrine uyun. Bu sizin için son ve tek kurtuluş fırsattır. Anladığınızda geç kalmak istemiyorsanız bunu, ezan bitti az önce, felaha kurtuluşa çağırdı. Bitti. Ömrümüz, hepimizin ömrü aynı şekilde o son şey gelir ve biter. Olan olur. Bu yüzden de artık gerçekten güleceği, ağlayacağınız halinize gülmeyi bırakın. Şuraya insan iki şey ayakta tutar diyor. Bir sol bir sağ ayak. Allah'ın izniyle gördüm. Resulullah dedi, o ayakları kan, can veren Rabbi ayakta tutar. O ayaklara kan, can veren Rabbi ayakta tutar. Şaka ile dahi olsa imanınıza zarar verecek şekilde hakikati çarpıtmayın. Zira o konuda kendinizi haktan tamamen mahrum bırakıp karanlıkta kalmanız başınıza açtığınız belanız olur. Allah dürüstlere rahmetiyle baksın İnşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Mehdi Aleyhisselam. Bu yani bu konuyu derinleştirebilirsin tabii ki. Bütün mevzulara bunu kolaylıkla çekebilirsin. Zaten çekilmesi de gerekir. Çünkü her konuda yani bir şeyin ciddiyeti yoksa o laçka olur. Ona şey olmaz. Hiçbir sevilir tutulur taraf olmaz. Bu yüzden de konulara daima o şekilde yaklaşın. Rabbinize güvenin. Çünkü koruyucu olarak Allah yeter. Ve bir şeye daldığınız zaman Yani hakkında bilginiz olmayan konulara daldığınız zaman ve o konuya şey yaptığınız zaman, eğip büktüğünüz zaman onun hakikati sizden veri olur. Gerçekten o her şeyi bilendir. Müslümanların güç kaynağı Allah'tır. Ve o birleşmeyi emreder. Bitti. Birleşmeyi emreder. Müslümanların güç kaynağı Allah'tır ve o birleşmeyi emreder. Haydi müjde verilen 3 Mart'ın esprisi, yani esprisinden kastım şey yani bunun hikmeti ne anladınız sanırım. Yani Allah gerçekten devasa bir olay gerçekleştiriyor. Yani <laughs> bir adeta tabii ki de alemlerin Rabbine yakışır en büyük gerçek meydan okumak ancak ona yakışır. Zira bütün güç onundur. Ve o da yani meydan okurcasına zalimlerin Allah Rablerinden Müslümanlara bahşedilen hilafetin çelik yumruğu Raşid hilafeti kaldırdıkları tarihte vaat edilen nurunu tamamlamak üzere Raşid'ini dünyaya getirdi. Bu konuyu detayları diğer taraflarına girmeyeceğim. Girmiştik Allah'ın izniyle. İşte yeniden haydi Raşid'iniz de aranızdayken çelik yumruk Müslümanların, bizim çelik yumruğumuz Raşid hilafeti yeniden kurup dürüst herkesi sevince, dürüst herkesi sevince, azgın şeytanı veli edinen beyinsiz ateş aşıklarını hüsrana boğalım. Evet, gerçekten azgın şeytanı veli edinen beyinsiz ateş aşıkları, beyinsiz ateş aşıklarını hüsrana boğalım. LGBT denilen zımbırtı pisliğe, her türlü pisliğe, gerçekten toplumu mahveden bütün pisliklere dur diyelim. Onu kökünden sökelim, atalım ve Rabbimizin bize verdiği en güzel, en hayırlı yolu tutalım. Bizim için kurtuluş buradadır. Pislikleri önünü tıkayalım. Ve Fahrettin Altun'a uzun uzadıya şey yazdım. Allah'ın izniyle.
Yazı yazdım. Yani bu konuda nasıl kendilerinin esas putperestlik konusunda eğitimlerde nasıl bir zulüm, o kadar büyük bir zulüm varken bunu görmezden gelmeleri, şeylerin, ekranların böyle ahlaksızlaştırma, yozlaştırma üzerine nasıl zulümler işlediğini, bunu nasıl kendilerinin aleyhine döndüğünü, nasıl o putperestlerin onların üstün yolunda olduğunu söyledim. Şunu da inşallah okuyalım. Şunu da ikisini okuyalım inşallah, herhalde yeterli olur. Bu zalim gene küfürle, hakaretle gelen bir tip. Sana rakip çıkmış, git onu öldür diyor. Yani bir tane kendini <laughs> Mehdi zanneden. Yani bu konu başlı başına ibretlik bir konu da. Yani insanların gerçekten bu konuda kendilerini zannetmesi. Bunun bir sürü hikmetlerini defaatle konuştuk. Ama bu gerçekten bu vakti yani vaktin geldiğinin açık seçik şeylerindendir, işaretlerindendir. Anlayan için ayrıca konunun sıcak durması, gündemde olması, hani gerçekten bu az bir iş değildir. Bugün yani devasa şirketler, devasa paralarla ancak ne kadar gündemde kalabiliyorlar. Ve bunu Allah bu şekilde gündemde tutuyor. Bugün bunu konuştuk yani dizilerden bilmem ezanlara bilmem en ufak bir olay oluyor. Örnek veriyorum. Amerika gidiyor, İranlı komutanı vuruyor Süleymaniye. Orada bir tanesi işte keza Mehdi ismi geçiyor. Ya bir sürü bunun gibi yani örneği derinleştirmek için söyledim. Bu daha birçok yerde Allah bunu zaten şey yapıyor. Yani hala ülkemizde insanlar diyor o sen de mi sen de mi deyip hemen yüz çeviren çevirene. Yani bu Allah'ın takdiriyle bunu Allah nurunu doğurmak üzere dürüstlerle kulunu çıkarırken bu şekilde şey yapıyor. Böyle bir olaya izin veriyor ama elbette ki zulüm işleyen kendine işler. Yani o kişinin attığı iftira haşa Allah mı yaptırıyor ona? Yani Allah mı ona zalim oluyor? Hayır. O kişi zaten zalim olmaya yatkın. Kendine zulüm toplamaya yatkın. O da O da şey yapıyor. Allah da onun önünü açıyor. Bu hasep ile bunu da tekrar hatırlatmış olalım. Ey ahlaktan yoksun, nasipsiz, ahlaktan nasipsiz cani. Onun yarın hidayetini bulamayacağını garanti eden kim? O kişi yarın hidayeti bulmayacak. Yani bu kişi kim olduğu da çok önemli değil. Bir sürü böyleleri var zaten. Önemli değil gerçekten. Yani bunun yarın hidayeti bulmayacağını, halini düzeltmeyeceğini garanti eden kim? Allah zulümleri ile insanlar yakalasaydı hangi insan kurtuluşa uzanabilirdi? Allah zulümleri ile insanları yakalasaydı hangi insan kurtuluşa uzanabilirdi? Rabbi Allah'ın verdiği emsalsiz hazine, az vakit, kısas ve kan dökülme. Kısas ve kan dökülmeye çıkan bir fitneye karşın olmaksızın hangi hak ve alemlerin Rabbine karşı hangi hat ile onun vermeye devam ettiği hayatı kısmak istiyorsun? Yani emsalsiz bir hazinedir Allah'ın verdiği bu nimet. Bunu baki olan ebedi kazanca dönüştürecek kişi belki. Sen hangi hakla bunu yapıyorsun? Hangi hakla yapıyorsun? Yani insanları Allah yakalasaydı zulümleriyle, yani yeryüzünde bir canlı kalmazdı zaten diyor Allah. Bir tane Halim Allah. Subhanallah. Ve o halde sen hangi akılla bunu yapıyorsun? Bunun gerçekten bu açık seçik bir Allah'a haşa iftira, dinine iftira, haşa dinine bozma, kendini Allah'a eş koşma hüküm, Allah yerine hüküm okuma zulmü, cehaleti değil mi? Yani bu kişi, bak fitnenin türleri vardır. Yani fitne, sözle giderilebilecek fitneyi sen tutup şey yapmazsan, söz harici bir şeyle yapsan, bir müdahaleye kalksan sen zalim olursun. O yaptığın müdahalenin türüne göre belki zulmün boyutu değişir ama zalim olursun. Neden? Çünkü sen Müslümansan, sen zaten haksan, hak yani hakkın kaynağı ayetlerdir, ilimdir, hikmettir.
Delildir. Sen haksan seni zaten gidermeyeceğin bir batıl olmaz ki. Allah bir batıla biraz süre verir. Hem belki onun öğüt alacağı zaman belki biraz daha ileridedir. Hem veya o kişi Allah başka zalimleri oyalamak, cehenneme sürmek veya belasını vermek için onu tutuyor. Yani bir sürü şey vardır, azgınlar, zalimler vardır. Başka zalimlerin şeydir. Yani Allah onları başka zalimlerle birbirine dengeler. Bu yüzden de onları tutar. Yani onu sen şer zannedersin. Aa bak bu zalim dersin. Ben bunu yokluğu daha hayırlı dersin. Bir bakarsın başka yerde o aslında bir şeydir yani bir takoz gibi bir görevi vardır. Başka zalimleri yani sen hiç görmediğin yerde bir örnek veriyorum. Caydırıcı bir şey vardır, payı vardır. Yani Allah dilemezse zaten hiçbir şey caydırıcı olmaz. <laughs> Ne nükleer, ne asker, ne o, ne bu, ne şu. Şu anda işte cahil cahil bir şekilde Amerika'nın işte bilmem Çin'in askerinden ondan bundan şundan korkacağını korkan tipler alemlerin Rabbini gerçekten bilmeyenlerden başkası değiller. Bunu altını kazalım. Yani Allah alemlerin Rabbini gereğince bilenler ondan asla korkmazlar. Öz insanların işte şeylerine değil, zulmün karşısına dikilirler. Gerçekten Allah'ın o dinlerindeki zulümleri bitirirler. Allah'ın izniyle onların şeyi uzak değildir. Yani Allah'ın yardımı uzak değildir. Allah'ın yardımı olduğunda giderilmeyecek bir zulüm de zaten olmaz. Buna hiç kimsenin gücü yetmez. Bu ayrı bir konudur. Yani sen bunu kısmak istiyorsun, işte git öldür beni. Ya bu kişi bu neden böyle konuşuyor? Belki sadece bundan dolayı neden bu kadar yazdın ya da söz söyledin. Belki bilmeyenler diyebilir. Ama bilenler bunun açık bir şekilde azgın bir şey olduğunu, çeşitli şekilde saldırılarda bulunan bir zalim olduğunu hatırlayacaktır. Ve gereken cevabı da Allah'ın izniyle Resulullah'tan elbette aldı. Buna hiç kimsenin gücü yetmez. Allah'ın harici hiç kimsenin gerçekten bir Allah'ın korumak istediği ya da hayatını tutmak istediği birini gidermeye gücü yetmez. Allah izin verir. Sen zalim olmak istiyorsun. Allah onun da süresini zaten getirmiştir. Sana elinle buna şey yapar. Eceli bir şekilde gelecektir. Ama sen onu kendinden zannetme. Cehaletine ve Allah'ın sana verdiği hayatı yani baki kurtuluş fırsatını baki zilletle değiştirme cehaletini yeğlemiş olursun. Kendine de gerçekten ihanet etmiş olursun. Bunu inşallah ki çok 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 iyi ve daima düşünelim. Bana hiç kimsenin gücü yetmez ayrı bir konudur. Allah'ın canını vermek istediği birine canını almaya hiç kimsenin gücü yetmez. Hiç kimsenin. Bitti. Yok bu kadar silahı var, yok bu kadar askeri var, yok bu kadar bilmem gaddarlar. Hiçbir şey değişmez. Hakikat. Hakikat bu. Bunu için bu iman meselesi, bunu bilgiyle imanınızı arttırma meselesi. Bu yüzden de bunu şey yapın. İnşallah ki hafızanıza kazın. Bu konu elzem bir konu diye inşallah ki. Ve hüküm övgüye ancak Allah'ındır. Elbette cehaletin, bu cehaletin ile güya. Yani buna hiç kimsenin gücü yetmez. Ayrı bir konudur. Cehaletin ile güya Allah'a iman ederken şeytanın yöntemlerini sevmen ayrı bir konudur. Bu senin kahrolman için yeterli bir beladır. Senin üzerinde yeterli bir beladır bu senin kahrolman için. Bunun manasını gerçekten doğru anladın mı? Allah'ın yöntemlerini bırakan ve şeytan yöntemlerini kovalayanlar. O fitne konusunu da tamamlayalım. Yani fitne eğer kan dökülmeye gidiyorsa o ayrıdır. O zaten doğrudan kısas noktasında da değerlendirilir. Ama sözle giderecek bir fiili kanla şey yapmak, boyamak bir şeydir. Açık seçik bir şeytan hilesidir. Buna kendine kıyanlardan başkası düşmez. Bunu inşallah ki hafızamıza, aklımıza kazalım. Ya Rahman sen bizi Bu senin kahrolman için yeterli beladır üzerine tövbe ile ıslah olman harici hüküm ve övgü ancak Allah'ındır. Sen bu cani halin ile ölme de bırak insanların hayatlarını dilediğin gibi kısaltabileceğini zannetme akılsızlığını. Bu cehaletinle ölme de insanların hayatını kısaltabilecek cehalet orada kalsın. Benim amasız bir rakibim melum şeytan ve onun yöntemleridir. Benim rakibim çıkmış diyor. Ya benim bir rakibim var. O da şeytan ve onun yöntemlerini kullanan cahillerdir. Bunu dura dura söylüyorum ki anlayın, Müslümanların rakibi, düşmanı şeytandır. Ona düşmanlık ilan eden ve şeytanın yöntemleridir. Kişiyle bizim derdimiz yok. O kişi şeytan yöntemlerini kutsallaştırmak istiyorsa ve bununla bütünleşiyorsa o onun şeyidir. Kendine yaptığı ihanetidir. Ama kişiye kin gütmek, düşmanlık yapmak gibi bir derdimiz de yok bizim. Yani ancak biz Rabbimizin yöntemlerini isteriz ve ona karşı gelenlerle gereğince mücadele ederiz. Bunu da inşallah ki bilelim. Herkes hakkın karşısına dikilir. O yöntemleri tutan herkes hakkın karşısına dikilir. Bugün değilse yarın, değilse diğer gün, o da değilse öbür gün asla kaçamayacağı bir yıkım ile en büyük hüsrana sürülmek üzere yıkılmaya mahkumdur. Allah'ın hükmüne tabi olmayan şeytanın ihalesine, şeytanın <laughs> subhanallah orada karışıklık olmuş. Allah'ın hükmüne tabi olmayan şeytanın peşinde şeytana kalmış olur. Kendi helakına da koşturur. Herhalde bunu bilmeyeniniz yok. O halde nedir sizi durduran? Anlayın artık. Cem Yılmaz düşünün bütün insanlar. O gün 14 ya <laughs> o gün 14, yarın 8, diğer gün şu haktan ayrı şeytan uydurmalarıyla bir yere varılamadığı gibi. Rahman'ın her gün her daim, yani her gün her daim ahlak, adalet, şefkat kokulu yasalarına geçilmeden kim gelirse gelsin yönetemediniz.
Demekte öteye gidemezsiniz. Bunu da anlamadınız mı? Muhammed Raşid Mehdi Resulullah gerçekten şefkat kokulu Rabbimizin hak adaleti kendisi yasalarına geçilmeden hiç kimseye bir kurtuluş yoktur. Bunları hatırlayın. Gerçekten şu anda hakkın safında değilseniz şeytanın safındasınız demektir. Çünkü hakka tabi olmadınız. Ve bu gidişinin sonu cehennem, yani bunun manasını da iyi düşünün. Sizi Allah'ın izniyle uyarıyorum. Size rahmet etmek isteyen Rabbimizin gönderdiği Resulüne itaat edin. Sizi uyarıyorum. Siz bilirsiniz. Yaratıcınızın emrine uyun. Bu sizin için son ve tek kurtuluş fırsatıdır. Anladığınızda geç kalmayın. Allah, alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. Mehdi Resulullah hamdolsun ki aramızda gerçekten Allah'tan başka ilah yok. Gerçekten o her şeyi kuşatandır. Şunu da Allah'ın izniyle şey yapmıştım, az önce paylaştım. Ekrem İmamoğlu, Pervin Buldan, Meral Akşener birlikteliğini sizi yaratan, yaşatan, öldürüp tekrar tekrar yaratacağını açık seçik yeterli delilleriyle işte sonuncusu Diyarbakır'da doğan Resulleri ile ilan eden hepimizin Rabbi Rahman'a yegane izzet yolu kullukta yarışmaya dönmezse eğer birlikteliğiniz, biliniz ki yurdunuz yangın yurdudur. Orada birbirinize ancak lanetleşirsiniz. Bunun manasını gerçekten iyi düşünün. Gerçekten Allah'ın apaçık hükmüyle Resulünün geldiğini görmüyor musunuz? Sizi bunda görmekten alıkoyan nedir? Bilmiyorum ama Rabbinize, kendi hayrınıza dönerseniz gerçekten kendinize en büyük iyilik yapmış olursunuz. Yoksa kendinize yaptığınız belanın boyutunu hesaplayamazsınız dahi. Allah'tan başka galip olmaz. Muhammed, Mehdi, Resulullah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.